GAİB'e bu eğitimi organize ettiği için çok teşekkür ederiz. Bir hafta boyunca iki ayrı gruba dış ticaret istihbaratı adı altında hem stratejik hem de firmalarımızın müşteri bulması konusunda önemli olabilecek bir eğitim verdik. Bu kapsamda hem Antep'e hem de firmalarımızın ihracat serüveninde ülkemize bolca kazanç getirmesini ümit ediyoruz.
Herkese merhaba. Bu eğitim sayesinde ihracatlarımızdaki donanımımızı geliştirmeyi sağladık. Cevat hocamıza da çok teşekkür ediyoruz. Nice daha değerli eğitimlere katılmak dileğiyle çok sağ olun GAİB ailesi.
3 günlük eğitimimizde bize destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Her şey çok güzeldi. Bu tür eğitimlerin her zaman olmasını temenni ediyoruz.
GAİB'in sağlamış olduğu bu eğitime katılım sağladık. Çok memnun geçti. Memnun bir şekilde ayrılacağız. Çok teşekkür ederiz GAİB ailesine ve bütün emeği geçen herkese teşekkürler.
Herkese merhabalar. Güneydoğu Anadolu İhracatçılar Birliği'nin düzenlemiş olduğu istihbarat eğitimi son derece faydalı oldu. Firmamızın dış ticaret ve veri istihbaratı konusundaki eksikliklerini Güneydoğu Anadolu İhracatçılar Birliği'nin düzenlemiş olduğu eğitimlerle giderdik.